Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün power sökme olayı var. Ben önceden hazırladım. Size power'ın hatasını söylüyorum. Kablo nerede? Işığı yandığı halde, ışığı yandığı halde şarj etmiyor. Arkadaşlar şarj etmiyor makine. Tamam mı? Makine şarj etmiyor. Bunun bunun şekli şemalini çözüyorum. Şurayı göster bak. Şurada ayaklar kopmuş görünüyor. Ama bunu yapmak için bunu yapmak için önce artıdan eksiden söküyoruz arkadaşlar. Artı eksi çıkardık. Power'ı çıkardık. Power'ımızı tekrar göster. Şimdi şuradan ayaklara tek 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 ilem yapıyoruz. Yaptık mı? Yaptık. Şimdi tekrar artımızı eksimizi bağlıyoruz. Önce artımızı bağlıyoruz. Sonra eksimizi bağlıyoruz arkadaşlar. Olay şimdi tamam. Şimdi testimize geliyoruz tekrar. Arkadaşlar ışığımız yandı. Şarj makinemizi elimize alıyoruz. Ve bakıyoruz. Hazır. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bizi takip edin.